Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şu anda telefonumun şeyini görüyorsunuz. Bu demek oluyor ki Roblox hakkında ya da Koraman hakkında bir şey yapmayacağım. Bu de- bu demek oluyor ki saçma sapan oyunları şey yapacağız. Notlandıracağız falan. İlk oyunumuz Craft Guys arkadaşlar. Bir bakalım. Nasıl bir oyun. Bu arada sesi ben biraz kısayım. Şimdi arkadaşlar özetlemek gerekirse Craft, Craft Guys, Fall Guys, Fall Guys değil mi? Evet. Fall Guys'la Minecraft'ın birleştirilmiş versiyonu. Gördüğünüz üzere. Şimdi tabii ki de reklam. Full reklam dolu oyun. Oyunda lan ne alaka? Bunu yüklemeliyim. Bu sonraki oyunumuz olacak arkadaşlar. Bunu yükleyeceğim. Haydi. Bunu yükleyeceğim abi. Bu bizim sonraki oyunumuz olacak. Büyük ihtimalle Pikachu falan yoktur oyunda ama yine de ben bir yükleyeceğim. Sil. Sil, sil kalsın bu arada, kapat arkadaşlar. Evet, başlıyoruz oyuna. Bir dahaki oyunumuzda Pikachu'lu oyun olacak. Seni seçtim. Hadi bakalım. Evet, gördüğünüz üzere biz bir Enderman'iz. Burada böyle kontrol tuşları falan var. Zıplayabiliyoruz. Birazcık kasıyor. <laughs> Ve yenilince hiç yenilme animasyonu yok. Direkt olarak diğer canavarlar bize gülmeye başlıyor. Yani arkadaşlar Monster School'u bilir misiniz bilmem. Monster School'la alakalı bir oyun diyebilirim. Hoppa. Lan ne oluyor? Abi. Ne diyorsun lan? Çing çang. Respawn yapalım. Oyun kasmasa gerçek anlamda çok güzel. Ama tabii böyle online falan da olsaydı tam böyle Fall Guys havası olurdu. Ki öyle bir şey yok. Online yok. Oyun zaten çocuklara hep reklam izletmekle alakalı bir oyun. Ya bak, şuradaki skin'i almak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü reklam veriyor. Evet. Reklam izlemeden skin aldım. İyi kazandık. Arkadaşlar bu oyundan çıkalım.
Çünkü arkadaşlar şimdi oyunu bir de şey yapacağım. Hem kasıyor hem de oyunu eleştirmek de istiyorum şimdi. Hadi. Lan ne oluyor ya? Kapat. Hı. Güzel. Şimdi arkadaşlar Craft Guys güzel. Parkurlu markurlu ama kontroller birazcık kötü. Aynı zamanda kasıyor ki büyük ihtimal başka telefonlarda kasmaz. Benim telefonla bir alakası vardır. Ama arkadaşlar kontroller çok kötü. Aynı zamanda ölme animasyonu yok ki ölme animasyonu olsaydı ve bundan bir süre sonra canavarlar falan bize gülseydi daha iyi olabilirdi. Daha güzel olabilirdi yani arkadaşlar. Bilemiyorum. Benim bu oyuna puanım on üzerinden beş olur. Şimdi siliyoruz. Çünkü arkadaşlar oyunda aynı zamanda çok da fazla reklam çıkıyor ki benim en sevmediğim türden oyunlardır bu reklam çıkaranlar. Ama tabii internetsiz bir şekilde de oynayabileceğimiz için büyük ihtimalle reklamları da izlemeyeceğiz. Şimdi diğer oyuna bakıyoruz. Evet. <laughs> Bunun bir Pokemon kesin. Hiç benzemiyor bir Pokemon'a yani. Hiç benzetemedim. Arkadan bir müzik çalıyor. Siz duyuyor bilmiyorum. Ne? Ne? Topa bakar mısınız arkadaşlar? Bu ne? İhi. Yakaladık abi. Ee, harika. Pokemon ver bana. <laughs> Abi bu ne ya? Lan ben topu hiç <laughs> beğenmedim abi. Top, bu top ne? Tiplere bak. Öyle bir dövüşüyorlar ki. Bak hep bu kazanıyor he, bak bu adam. Dur bir lan, adamın suratını ben bir şeye benzettim. Bir daha bir bakacağım şimdi arkadaşlar. Ee, bunu şey yapmaya gerek yok. Bu kasar büyük ihtimal bende. Pes et. Haydi. Pes et lan. Pusat. Puas. Ha, tamam.
Arkadan bir ses mi geldi? Tamam, boş ver. Şimdi bunu birleştiriyoruz. Ne gelecek acaba? Ne gelecek? Bu bu ne? Ben şunu almak istiyorum. Bu ne? Ha, tamam. Hadi kavga. Pot. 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 Pusat. Anam geberiyor. Lan. Nasıl ölmedi bu? E, Arkadaşlar birazcık beğendim oyunu. Ben bunu oynarım. Evet, trainer'ı şimdi de geliştireceğiz. Red çıkmasın. Bu arada arkadaşlar. Lan Misty bu. İhi. Bu arada arkadaşlar ilk suratı şeye benziyor. Ee, F N A F yani F N F'deki şeye benziyor. Boyfriend'de. Lan Star Abi direkt çakması ya, bu ne? Ben Charizard falan olur diye düşünmüştüm. Belki var şimdi. Onu da bilmiyoruz. Böyle zoruz adamları Charizard'la. Sonra arkadaşlar bu oyunun da bir bu oyunu silmeyeceğim. Çünkü oyun güzel. Bunu koyalım. Oyun güzel. Çakma olmasına rağmen iyi. Şimdi arkadaşlar farklı bir oyun bakalım. Üst sıralara bakalım. Üst sıralarda genelde hep saçma sapan oyunlar olur. Hmm, bak arkadaşlar Craft Guys da burada. Ee, Gunhead Run mı? Ne? Peki. Yükle. Merak ettim. Hem saçma sapan bir oyun. Bakalım başka yükleyebileceğimiz. Ne? Rainbow Craft. Nasıl? Ne? Dur be. Anladığım kadarıyla bu Minecraft'ın bir modu.
Lan. Aa, bu ne? Şöyle yapalım. Oy, oy, oy. Friday Night Funkin' oyunu bile var lan adamların. Şu oyuna bakacağım ben de bu bir oyun değil bence ya. Minecraft modu gibi bir şey. Ama bilemiyorum, bakarız. Şimdi Gunhead Run'a bakıyoruz. Saçma bir oyuna benziyor çünkü bir adamın kafası silah. Direkt tap to start diyor. Tap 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 taplıyorum. Taplıyorum. Ha, oldu. Pek ep, ep, e. Tamam. Pat. Pat. Giber. Ayu. Ama abi hiç uzağa atamıyor ki mermiyi. Hiç anlamış değilim. Abi. Bu ne? E, peki. Bu saçma sapan bir oyun değil. Güzele benziyor. Yüklesek mi ki? Şu anlık yüklemeye gerek yok. Zaten tekrar önüme çıkar. Fire rate'i bir şey yapalım. Lan! <laughs> Son anda. Olmuyor abi, olmuyor. Yok. Olmuyor. Bir daha deneyelim. Aha, aldım. İyi. Lan. <sighs> Ya bak, bir silah uzağa saldırır. Hadi. Hı, tamam. Tekrar deneyelim. Anladım gibi. Bu ne ya? Tekrar hadi. Brrr, aldık. Şunları alalım. Hoppa. Hoppa. <laughs> Tamam abi ya. Ben bu sefer panik yaptım biraz. Nasıl? Ya bu oyun bozuk arkadaşlar. Bozuk yani. Çok bozuk. Ya ben X'e tıklıyorum, adam beni şeye yönlendiriyor. Bu ne?
Ha, integralmiş. Birazcık oynayabileceğiz. Ama bu oyunun integral reklamı da hiç güzel değil. Bundan sonra zaten kendisi şey yapacak. Daha ellemeyeceğim. Evet, bakın eksi geldi. Tamam, tekrardan. Güzel. Oo, iki adam olduk. Oy, shotgun. Uy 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 uy. Ah be, burada gittik. Hep bu geliyor ama. O zaman arkadaşlar bu silah kafayı da artık bitirelim. Oyun eh işte güzeldi. <laughs> Ama yani oyun hem saçmaydı hem de oynanışı zordu. Çünkü bir silahın mermisinin sadece dibine kadar gitmesi pek mantıklı değil. Ondan dolayı tekrardan Play Store'a geçiş yapıyoruz. Yine böyle güzel, cringe ve tam çocuklara göre, yeni nesle göre bir oyun bulmalıyım. Rainbow Craft'a bir bakalım. Ya da gerek yok ya buna. Hmm, başka bir şey bulurum ben. Bakalım bakalım. Aha. Bu güzel. Yükle. <laughs> Direkt. Ah be, iyi pizza, güzel pizza. Seni bitirdim ben. Twerk Race mi? Ne? Hayır, bu olamaz. Gidiyorum. Bu ne lan? Git. Topları koru. Fizik bulmacası. Ne yapayım? Şu Dude Theft Wars'u ben bir ara indirmiştim de çok kasıyordu arkadaşlar. Ama güzel oyun. İsterseniz indirebilirsiniz. Hmm. Base Defense falan filan. Hmm. Şimdilik bekleyelim. Belki bu şimdiki oynayacağımız oyunun reklamlarında güzel bir şey çıkar.
Dur, ben oyun yükledim mi ki? Ha, Hopping Heads'i evet yüklemiştim. <laughs> Onu da unuttuk arkadaşlar. Gelmedi. Bir bakayım. Hopping Heads. Arkadaşlar ben üst sıralara üst sıralara bir bakayım. Burada olması lazım. Hı, burada. Yüklü diyor. Ha, şimdi yüklenmiş. Bakalım arkadaşlar bir oyun. Haydi açıl. Haydi açıl. Çıl. Haydi açıl. Peki. Geç ya. Biliyoruz oyunu. Basıyorum olmuyor. Heh, şimdi. <laughs> Bu ne? Arkadaş yanıt vermiyor dedi oyun. <laughs> O sırada oyunu oynamaya çalışıyordum. Bir daha deneyelim. Bir de benim telefonla bazı oyunları kaldıramıyor arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar dün Muz Oyundayla birlikte P V P yaptık. Onun da videosunu izlerseniz sevinirim. Biliyorsunuzdur büyük ihtimal Muz Oyundayı. Bilmiyorsanız yazın, görürsünüz kendisini. <laughs> Kendimi geriye atıyorum abi. Ne oluyor? Ben Huggy Wuggy için buraya geldim.
<laughs> Hala bağırabiliyorum abi. Hayır. Tamam abi. Kaç kere daha oynayalım. Skinlere bakalım. Rare. Hot. Mhm. Lan Pikachu bile var. Sonic var. Pikachu var. Darth Vader var. Pac-Man. Minion. Ee, tablosundaki çığlık. Ama Huggy yok. Neden yok? Ben Huggy Wuggy diyordum. <laughs> Ben Huggy Wuggy için buraya geldim. Siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Oyun gelmiş bu arada arkadaşlar. Whoop pat. Hayır, yine de bittik. Güzel ama şu ana kadar reklam çıktı. Ama yine durdu oyun. Lan. Bu ne? Gözlerim. Arkadaşlar. Neydi? Gözlerim acıyor. Rainbow Friends. Abi Rainbow Friends'li oyunlar yapıyor adamlar. Çekilin önümden, kapatamıyorum. Kapan. Hızlı. Telefon, please bırakma beni please. <laughs> Abi telefon cevap vermiyor bana. Lan Hopping Cats yanıt vermiyor mu? Bekle. Heh, tamam. Hopping Cats de güzeldi arkadaşlar ama siliyorum. Çünkü neden? Çünkü çok kasıyor. Şimdi arkadaşlar tekrardan geliyoruz. Ee, bu seferki ne olsa? Dur şuraya Huggy Wuggy yazalım bakalım. Neler çıkacak. Huggy Wuggy.
Hmm. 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 Bu ne? Hmm. Bu güzele benziyor. Yok ya, kötü. Hmm. Lan. Hakikaten chapter bir bu. <laughs> Poppy Playtime'ın orijinal şeyi. Abi bu ne? Lan bu ne? Bu ne abi, bu ne? Bir bakacağım. Sadece bakmak istiyorum. Abi. Huggy Wuggy'yi de bu şeylere adet etmişler. Ne yapacağız? Houston, bir sorunumuz var. Gru, bir sorunumuz var. Gru. Bekliyorum. Ha, beklerken de arkadaşlar size Muz Oyundan'ın kanalını göstereyim. Kendisine abone olursanız sevinirim. Güzel videolar çekiyor. Kendisi de Loomian Legacy hakkında falan videolar çekebiliyor. Yanlışa bastık ya. Abonelikler. Muz Oyundan'ın kanalına da abone olun. Gördüğünüz üzere şu. Şöyle otuz bir abonesi var. otuz bir. Ve bu arada şey oldu. Ve gördüğünüz üzere Loomian Legacy, Berat Seher, Fastboy, Ni-, Nisan ve ben iki vs iki attık falan diye bir videosu var. Bunu dün çektik. Tabii ki de hep ben kazandım. Yani benim <laughs> olduğum takımlar hep kazandı. Ve şey, hack yapıyormuşum gibi falan göründü orada ama hack falan yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü son bir tane böyle Loomian'ım kalıyor. Herkesi dövüyorum falan onunla. Accept. Allah Allah. Easy diyelim. Level bir. Bu ne be? <laughs> Bu ne abi? Aa, giberdim. Bu neydi? <laughs> Replay. Abi. Hareket ettik abi. Ne diyeyim? <laughs> Abi bu ne? Squid Game ve ve Huggy Wuggy. Ama Temkinli ilerleyeceğim. Oy. Yay. <laughs> Huggy Wuggy kazandı. Çok iyi. Bir dahakine. Lan nasıl oldu da kırıldı anında? Replay. Nasıl oluyor lan bu? Arkadaşlar benim suçum falan değil. Oyunun suçu. Çıkıyorum. Abi bana Huggy Wuggy twerk yarışı dendi. Ama bunun onunla alakası bile yok. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Muz Oyundan'ın da kanalına abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü bence hak ediyor abone olunmasını kendisine. İn, İnşallah kendisi de benim gibi aboneye sahip olur. O zaman hadi görüşürüz.